Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Videomuza başlamadan önce sizden ricamız kanalımıza abone olmayı unutmayın diyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci ve üçüncü potaya giren isimler kimler oldu? Şimdi hemen size aktarıyor ve söylüyorum arkadaşlar. Birinci aday olan Meryem'di. İkinci aday olan Adem'di arkadaşlar. Üçüncü aday olan kim oldu? Hemen bakıyoruz. Arkadaşlar Sevgi oldu. Batuhan Sevgi'nin ismini söyledi. Dördüncü aday bakalım. Büyük ihtimalle Volkan'dır deriz. Çünkü yani yani Ayşe'nin ismini söylemez. Ayşe ile tekrar barıştı ve iyice sevişmeye başladılar diyelim. Ve artık Ayşe'nin ismini söylemez. Büyük ihtimalle Batuhan'ı şey Volkan'ı koyar diye düşünüyoruz. Bakalım bir kim koyduğunu hemen zaten size şimdi açıyoruz. Evet, Sevgi devam ederken bakalım dördüncü aday kim oldu ve arkadaşlar gördüğünüz gibi dördüncü aday da Ayşe oldu. Ayşe burada sanki artık yaşlanmış ya arkadaşlar, değil mi? Daha düne kadar geliyordu, ben yirmi yaşındayım diyordu. Şimdi yirmi beş yaşında olmuş. beş, beş sene geçmiş, sanki otuz yaşında gibi bir kadın gibi duruyor. Evet arkadaşlar, ve boşu boşuna bir barışıklık gördük. Yani Batuhan da iki yüzlü anasını satayım ya. Batuhan çok iki yüzlü. Şeyi Volkan'ı gördüğünüz gibi ta şeye götürdü arkadaşlar. Yani İstanbul'a kadar getirecek, onun amacı o. Bakın düelloya koymadı onu. Yazıklar olsun diyorum. Burada Batuhan'a yazıklar olsun diyorum arkadaşlar. Peki sizce olsun mu? Şimdi bir videomuzu başlatalım.
doksan üç puanla. Rakibi
Eksi kırk beş bile.
Sevgi eksi kırk altı puanla.
kırk altı. Çok iyi.
Ayşe.
Evet arkadaşlar, eşleşmeler de oldu. Eşleşmelerde gördüğünüz gibi Ayşe Meryem ve Sevgi arkadaşlar Adem. Peki arkadaşlar, yorumlarınızı bekliyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyoruz. Hoşçakalın.